Niha DAIŞ ne xurt bû.
KCK Yürütme Konseyi üyesi Murat Karayılan'ın önceki günkü açıklaması üzerine PKK'nin Irak Kürdistan bölgesindeki varlığı tartışılmaya devam ediyor. Uluslararası Koalisyon ve Kürdistan hükümetinin PKK'nin mücadelesini görmezden geldiğini söyleyen Karayılan, bu tutumun sürmesi durumunda güçlerini bölgeden çekme uyarısında bulunmuştu. IŞİD'in saldırısı altındaki bölgelerin sakinleri ise PKK'nin çekilmesini istemiyor.
Hêvîdarin Pêşmerge û PKK jî destê xwe bidene yek li Şingalê de ew li Kerkûkê de weke Kobanê rizgar bikin.
Ez ji xêra cemaeta pkk me kesek nedî ez çûay Şengalê de. Û da nihanekê min dibêjin deqîqa cemaeta pkk ez ji çûay Şengalê çû û gotin em ê çi ne û qebûl nekirin ew ê ji vir çin ew ê xwe dê lingê me pê lingê pkk ne ew ê xwe dê em ê rabin çadirê xwe cilê xwe yataqê xwe lêk tewînin û ew ê xwe dê em ê gel wan çin.
PKK gerillalarına bir destek de Kerkük'ün güneyindeki köylerden geldi. Dakok ilçesine bağlı 5 köyün sakinleri bir araya geldi. PKK'lilerin Irak Kürdistan'ından çekilmemelerini istedikleri ortak bir açıklama yaptı.
داواکارین پێش هەموو شتێک لە کۆنسەی بەڕێوەبەری کەجەکە، لە هەڤاڵ جەمیل بایک، لە هەڤاڵ موراد قەرەیلان هێزەکانیان کشانەوەی پێ نەکەن، چونکە.
Kerküklüler PKK yöneticileri Cemil Bayık ve Murat Karayılan'a güçlerini bölgeden çekmemeleri çağrısı yaparak Kürt güçlerinden oluşan ortak bir komutanlık kurulmasını istedi.
بێ هێزی کوردی، بێ نەتەوەی کورد، بێ بەشداری هەموو هێزەکان سەنگەرمان پێ ڕاناگیرێت.
PKK'nin bölgedeki mücadelesinin tanınmasını isteyen Kerküklüler, PKK'nin şehitleri Peşmerge'nin şehitleri gibi sayılsın dedi. Açıklamada uluslararası topluma da çağrı yapıldı. PKK'nin terör örgütleri listesinden çıkarılması istendi. Bu arada HPG Şengal Komutanlığı 5 Ağustos 2014'ten bu yana Şengal'de IŞİD'e karşı mücadelenin bilançosunu açıkladı. Buna göre 7 aylık savaşta 40 HPG YJA Star gerillasıyla 13 Şengal Direniş Birlikleri savaşçısı hayatını kaybetti. Kerkük ve Mahmur hattındaysa 5 HPG YJA Star gerillası yaşamını yitirdi.